Merhaba, ben Melis. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim ismim Zeynep. Kükürtlü Ticaret Sanayi Odası İlkokulu'nda dördüncü sınıfa gidiyorum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. eTwinning'de projeler yapmak çok eğlenceli.
Ben Egemen. Kükürt Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Futbol oynamayı çok seviyorum. eTwinning projeleri benim için çok eğlenceli.
Merhaba, ben Selin. dokuz yaşındayım. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Etkinlik projelerinde yer aldığım için çok mutluyum. Hem eğleniyorum hem öğreniyorum.
Merhaba, ben Maram. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu'nun öğrencisiyim. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. eTwinning'e katıldığım için de çok mutluyum.
Merhaba, ben Gamze Miral. Kükürt Ticaret Sanayi Odası İlkokulu'na gidiyorum. Dördüncü sınıfım. Arkadaşlarım ve öğretmenimi çok seviyorum. eTwinning grubunda etkinlik yapmayı da çok seviyorum.
Merhaba, ben Eslem. Kükürtlü Ticaret Sanayi Odası İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Hem eğleniyorum hem öğreniyorum.
Merhaba, benim adım Sinan. Kükürtlü Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu dördüncü sınıfta okuyorum. eTwinning projesinde olduğum için çok mutluyum.